Bakın burada olay şu. Yamalı bir bohça, her tarafı kumaşın yırtılıyor ve yırtıldıkça oraya bir yama yapılıyor. Problem çok basit. Türkiye'de bir rezerv sorunu var. Şu an rezervlerimiz eksi altmış milyar dolardan daha fazla negatif bölgeye inmiş durumda. Bize dolar lazım, bize euro lazım. Peki düşünelim, nasıl bulacağız biz bu parayı? Normalde şunun yapılması lazım. Reformlar yapacaktınız, eğitim reformu, kaliteli personel oluşturacaktınız. Bunlar iş hayatına girecekti. Yüksek teknoloji içeren malları üreteceklerdi, satacaklardı. Belki biraz Nasrettin Hoca'nın yün hikayesine döndü ama hani Güney Kore'dir, Çin'dir, Almanya'dır, Amerika'dır baktığınız ülkelerde bugün eğer bir kur sorunu yoksa, paralarının durumu gayet itibarlıysa işte bu yöntemle sağlandı. Ama A K P bunu yapmadığı için, son yirmi yılı çöpe attığı için, heba ettiği için, üretime dayalı değil, betona dayalı bir model geliştirdiği için dışa bağlı bir sanayi sistemi, dışa bağlı bir tarım ne yaptı? Rezervlerimizi bitirdi. Salgından önce de rezervlerimiz bitiyordu. Salgından önce de kur krizi yaşıyorduk biz. Salgınla beraber sadece biz bunun şiddetini çok daha fazla hissediyoruz. Dolayısıyla A K P işte salgınla beraber kontrolden çıkan kur, salgınla beraber kontrolden çıkan enflasyonu önlemek için geçici, kısa vadeli çözümler geliştirmeye başladı. Bunlar aslında politika falan değil. Bunlar çaresizlikte bir yaprak misali rüzgarda savrulurken umutsuzca tutundukları dallar. Bunların iktisat teorisinde falan yeri de yok. Bunlar ürün falan da değil. Tamamen çaresizlikten bir toplantıda banka genel müdürlerini, yöneticilerini toplayıp arkadaşlar durum kötü, ne yapmamız lazım diye sorduklarında efendim yetmişli yıllarda böyle bir şey yapmıştık, hadi bakalım iki ay üç ay zaman kazandırır size, bunu uygulayalım diye getirdikleri ürünler. Ürün bile değil aslında. Dolayısıyla amaç aslında hep şu, A K P bir şekilde iki bin yirmi iki yazına kendisini atmaya çalışıyor. Nasıl atmaya çalışıyor? Şimdi kur on dörtte, on üçte oralarda geziyor. Şu haliyle bile bahar aylarında bu kur rakamı dışa bağlı bir üretim sistemimiz olduğu için on dörtten on üçten yarı mamul ham madde ithal eden sanayimiz bahar aylarında yüzde altmış enflasyona ulaş-, ulaştıracak bizi. Diyorlar ki biz on dördü savunalım dolar T L'de, daha yukarıya gitmesin. Eğer on yedi on sekiz olursa maazallah diyor, işte Allah korusun diyordu ya bakan yardımcısı.
Enflasyon üç haneye gelir. üç haneye geldiğinde de biz bırakın iki bin yirmi üçü beklemeyi, sonbaharda mecburen baskıyla erken seçime gideriz ve tarihin çöplüğünde yerimizi alırız diye düşünüyorlar. Dolayısıyla burada taktik şu, yaza kadar kendilerini bir şekilde atmaya çalışıyorlar. Yaza kadar kuru on dördün altında tutabilirlerse ya da işte Şubat ayında mesela yine bir Körfez ziyareti olacak Suudi Arabistan. Suudlardan bir swap attı ya da Türk mallarına boykotun kalkmasıyla birazcık daha rahatlayan ihracat gelirleriyle kuru bir şekilde hani düşüremeseler de bu seviyelerde tutup enflasyonu yüzde elli altmışta fixleyerek en azından bir siyasi hezimetin önüne geçmeye çalışıyorlar. Ama artık çok geç. Yani şu rakamlarda bile bizleri ekran başında izleyen halk oldukça eziliyor. İşte daha geçen gün işsizlik rakamları açıklandı. TÜİK'in ayarlanmış rakamları bile geniş tanımlı işsizlik yirmi ikilerde yirmi üçlerde geziyor. Çok ağır bedeller ödüyoruz.